Sıralama işlemlerine bakalım. Pivot tabloda normal tablolarda olduğu gibi ok işaretiyle sıralama işlemlerine bakılabilir. Şuradan A'dan Z'ye sıralayabilirsiniz. Z'den A'ya sıralayabilirsiniz. Şimdi biz oraya geçmeden önce şuraya bakalım. Ee, alan listesinde neler var? Alan listesini görüyorsanız burada. Eğer göremiyorsanız sağ tıklayıp şurada alan listesini gizle ya da göster var. Oraya basarak alan listesini gösterebilirsiniz. Alan listesinde ad soyad var satırlarda ve değerlerde de toplam aylık ücret ve e, toplam aylık ücret iki var. Yani aylık ücretleri iki kere koyduk ve iki kere koyduğumuz için şuraya değerler geldi. Normalde biz bu değerleri buraya koymadık. Şimdi e, e, şurayı şimdilik silelim. Biz bir koşullu biçimlendirme işlemi yapacağız. Bunun sebebini biraz sonra anlayacaksınız. Geldik şuraya bin altı yüze. Kontrol Shift Alt okla aşağı doğru seçtiniz. Şimdi biz genel toplamı seçmememiz lazım. Çünkü genel toplamımızı seçtiğimiz zaman bütün koşullu biçimlendirme çubuk, çubukları yanlış gözükecek. O yüzden şu seksen yedi bin beş yüzü seçmek istemiyoruz. Onu da şu şekilde yapabiliriz. Normalde ne yaptık? Kontrol Shift Alt ok ile buraya geldik. E, fakat biz son satırı istemiyorsak e, kontrol ifadesini bırakacağız. Kontrol tuşunu bırakacağız. Sadece Shift üst ok ile yukarı doğru e, çıkacağız. Shift ve üst ok dedik ve o satırdan kurtulmuş olduk. Yani istemediğiniz satırlardan bu şekilde kurtulabilirsiniz. Şu an koşullu biçimlendirmeye gelelim. E, veri çubukları dedik ve koşullu biçimlendirmeye bu şekilde geldik. E, daha sonra biz bunu büyükten küçüğe doğru sıralamak istiyoruz. istiyoruz. Diğer sıralama seçenekleri dedik. E, ve ad soyad değil de toplam aylık ücret iki dedik. Tamam'a tıkladık ve bu e, maaşlar büyükten küçüğe doğru sıralandı. Şimdi ne yapacağız? Aşağı doğru inerseniz büyükten küçüğe doğru sıralanmış maaşlar. Şu an şöyle bir şey yapacağız. Geldik şuraya, sağ tıkladık ve alan listesini göster dedik. Ve departmanı alacağız. Şuraya üste koyacağız. E, alta da koyabiliriz fakat bu hiçbir anlam ifade etmiyor. Üste koyacağız şu şekilde. Ee, ve şu an bütün departmandaki kişilerin ücretlerini büyükten küçüğe doğru sıraladı. Normalde biz bunu e, bunu yapmamız biraz zaman alabilirdi. Yapabilirdik ama zaman alırdı. Fakat basit bir işlemle e, bunu bu şekilde halletmiş olduk. İşlemler büyükten küçüğe doğru sıralandı. E, şimdi sağ tıklayalım, yine alan listesini göster dedik ve departmanı şuradan çıkartalım. Evet. Şimdi başka nasıl sıralama işlemlerini yapabiliriz? Geldik şuraya. Burada ara var. Mesela biz buraya bir isim aramak istiyoruz. Diyelim Hakan ismini aramak istiyoruz. Soy ismini bilmiyoruz. Hakan dersek Hakan Sezgin, Hakan Siper, bütün Hakanları bizim önümüze getirir. Yani buradaki işlemlerle e, şey yapabiliriz. Ve istediğimiz kişileri getirebiliriz. Şunu sildik. Mesela Hakan Sezgin, hepsini e, seçebiliriz. Şu şekilde. E, tamam deriz ve bize ilgili kişilerin e, fiyat e, toplam ücretlerini getirir. Ya da eğer filtreyi kaldırmak istiyorsak e, şuradan ad ve soyad filtresini temizle deriz ve bütün filtreyi kaldırır. Ya da bir kişi hariç diğer kişileri seçmek istiyoruz. Mesela Hakan Usta haricinde şuraya Hakan Usta yazdık. Hakan Usta yazdık. Daha doğrusu Hakan yazdık. Ve Hakan Usta dışındaki diğerlerini e, sil, e, seçmek istiyoruz. Geldik şuraya. Hakan Usta'yı silersek diğerleri gelir. Hakan Usta dışındaki diğer kişileri e, listelemiş oluruz. Kontrol Z ile bunu geri alalım. Ya da etiket filtresi var. Mesela geldik şuraya. Buradan etiket filtresinden başlangıcı. Mesela D harfiyle başlayan kişileri ile başlar dedik. Burada ile biter. Farklı ifadeler de var. İçerir içermez. D ile başlayanları göster dedik. Tamam deyince D'ler geldi. Ya da biraz daha öteye taşıyabiliriz. Şuradan sili diyelim ki başlangıcı. İşte D E ile başlayanları göster ve bize Derya e, Özgür ya da Derya Özgeç'i bize getirdi. E, silebiliriz burayı. Ya da biten olabilir etiket filtreleri. E, işte sonu e, şu şekilde bitecek. İşte sonu e, A K ile bitecek. A K dedik. Tamam. E, bunlar geldi. E, Kontrol Z dedik. E, geri aldık. Burada birçok şey var. İşte şu işte içerir. E, mesela işte T L harfini içerir e, diyelim. O harfleri bize getirir. Tamam, burada e, farklı seçenekler var. Eğer burada rakamlar olsaydı rakamları da e, şu şekilde değer filtreleri de eşittir, büyüktür, küçüktür, e, küçük eşittir, büyük eşittir gibi ya da işte iki bin ile üç bin arasındaki değerleri mesela örnek verelim. Arasında toplam aylık ücret işte bin beş yüz lirayla iki bin lira arasında diyelim. İşte bin beş yüz lira ile iki bin lira arasındaki kişileri bize getirir. Kontrol Z ile bunu geri aldık. Ee, şurada başka e, değer, e, etiket filtre, yani hem arama çubuğundan işlemleri yapabilirsiniz, hem de etiket filtrelerinden metni filtreleyebilirsiniz ya da e, rakamları filtrelemek istiyorsanız e, bu şekilde değer filtrelerini kullanabilirsiniz.